Merhaba arkadaşlar. Aslan, koala ve tilki uzun bir yolculuktan sonra Mikonos adasına vardı. Merhaba, siz de kimsiniz? Merhaba, ben tilki. Bunlar da dostlarım Aslan ve Koala. Buraya gezmeye geldik. Aa, bu harika. Gelin size etrafı gezdireyim. Aa, bu kocaman şeyler de ne Aslan? Bunlar değirmen arkadaşlar. Eskiden insanlar bu büyük kanatlı yapıları kullanarak buğday, arpa gibi tahılları una dönüştürürdü. Kanatlar rüzgarla döner, içerideki taşlar da tahılları ezerek un haline getirirdi. Yani bu dev kanatlar sadece dönmekle kalmaz, çalışır da. <laughs> Yani rüzgarla çalışan bir mutfak aleti gibi. <laughs> Evet papağan, hem doğadan faydalanıyor hem de işe yarıyor. Burada geçirdiğimiz zamanı asla unutmayacağım. Yeni yerler görmek çok eğlenceliymiş. Trudi'ler Mikonos'tan unutulmaz anılarla ayrılıyor.